Ey bütün işleri yöneten, koruyan ve gözeten, geliştirip varacağı noktaya ulaştıran Rabbimiz! Bu mübarek cuma gününde geniş rahmetinden beni nasipsiz bırakma. Açık delil ve burhanları bana göster ve beni alıp en kapsamlı hoşnutluğuna götür. Muhabbetinle ey şevkli insanların arzusu. Bugün de seni razı edecek şeyleri senden diliyor ve seni rahatsız edecek şeylerden sana sığınıyorum. Allah'ım, bugün de sana itaat edip karşı gelmemek için senden tevfik ve yardım diliyorum. El açıp dileyenlere cömert davranan Rabbim. Ya Mevlam, senden nefsim, kulağım, gözüm, ruhum, yaratılışım ve aklım, ailem, hayatım ve ölümüm ve işlerim hakkında benden razı ol, hayır, huzur ve bereket ihsan eyle Allah'ım. Amin.